Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz soru bir. Neden devrim yapma ihtiyacı duydular? bin dokuz yüz on beşteki Çanakkale zaferimizin ardından İtilafların vaat ettiği Rusya'ya yiyecek ve erzak yardımı gerçekleşemedi. Zaten açlıktan kırılan halk, kötü ekonomi, ondan sonra düşük hükümetler ve şu deli adamın ülkeyi yönetmesinden sıkıldığı için Petrograd'da ilk isyan başlar. Peki neden Sovyetler Türkiye'ye Kurtuluş Savaşı'na yardım etti? Bir tane nedeni yok. Fakat ilk nedeni Rusya çevresinde burnunun ucunda bir itilaf devletleri bloğu görmek istemez. Ve ikincisi de belli. Sovyetler Birliği Türkiye'yi komünist yapmak ister. Ama neden? Bunun yüzünden. Fakat başardılar mı?